Merhaba sevgili Boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Hemen şöyle destemizi karıştıralım bakalım. Boğa burcu. Evet, şimdi ateş grubundan eril bir enerji var arkadaşlar. Bu bazen bir kişi olabilir biliyorsunuz. Bazen de ateş değnek kralının temsil ettiği huylara sahip olan ya da enerjiye sahip olan durumun kendisini bize anlatır. Sanki böyle bir enerjik bir durum, sanki böyle tutkuları olan ya bir kişi, anlatabiliyor muyum? Ee, nasıl söylenir ona? Yani sanki böyle sizin de ulaşmak istediğiniz, sizin de merakınızı cezbeden bir durum gibi. Ama sanki bu durumla ilgili böyle bir durağanlık, böyle bir düşünme, her açıdan farklı açılardan değerlendirme gibi bir süreç var gibi gözüküyor. Önümüzdeki günler isterseniz bu bir kişiyle ilgili olsun, isterseniz ateşli bir enerjiyle ilgili olsun, tutkularla çok fazlasıyla istediğiniz, arzuladığınız ama bir türlü ulaşamadığınız bir hedefle ilgili olsun arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili duygularınızı tatmin edecek çok güzel gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor. Çok hızlı iletişimler söz konusu olabilir, çok hızlı iletişimler gündeme gelebilir gibi gözüküyor. Şuraya ben bir kart seçmek istiyorum. Alabilirsem tabii. Hı. Evet, bakın bu kişi ya da durumun enerjinin kendisi arkadaşlar. Her kim ya da her neyse şu anda henüz daha o karar verme süreci tamamlanmamış gibi gözüküyor. E, ve ama bu karar verme sürecinin önümüzdeki günlerde tamamlanacağını görüyoruz. Önümüzdeki günlerde nihai bir karara varılacağını görüyoruz. Ve bu kararla birlikte dediğim gibi sizi tatmin eden iletişimler ve bir hareket süreci yaşanabilir gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Ama sanki biraz daha bu durum ya da kişinin enerjinin toparlanması ya da kişinin karar vermesi gereken bir süreç var gibi gözüküyor. Hemen gelelim ikinci sıraya.
Şimdi iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili beklediğiniz bir gelişme yine var gibi ve bu gelişme oldukça arkadaşlar yavaş ilerleyen bir enerji gibi ama bayağı bir sanki otoritenizi korumak, kendi ayaklarınızın üzerinde durmak, e, anlatabiliyor muyum? Kendinize yetebilmek, kiminiz belki de kendi işinizi kurmak istiyorsunuzdur. Bununla ilgili bir takım gelişmeler, cevaplar bekliyorsunuzdur. Her anlamda bununla ilgili evet süreç çok yavaş ilerliyor olabilir belki ama bizzat sizi ilgilendiren bir enerji, bayağı bir toprak enerjisi var çünkü arkadaşlar. Bu süreçle ilgili yeni bir başlangıç olacak. Fakat dediğim gibi bu başlangıç süreci biraz beklediğinizden yavaş ilerliyor olabilir. Yavaş ilerleyecek olabilir. Sonuç itibariyle istediğinizi elde edeceksiniz. Sonuç itibariyle güç ve kontrol sizin elinizde olacak. Ama dediğim gibi süreç birazcık bir tık yavaş ilerliyor gibi. Ee, hani şey vardır ya, geç olsun güç olmasın diye sevgili boğa burçları. Enerjinin kendisi hani sanki böyle sindire sindire geliyor. Öyle söyleyeyim. Belki de hayatınızda kalıcı bir enerji olmak üzere geliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günler için. Biraz sabır gerektiriyor. Geçmişsel bağınız olan biri sizi gözlemliyor gibi arkadaşlar. Küs ya da kırgın olduğunuz biri olabilir ve sanki bu kişi bir, bir barışma niyetinde gibi. Sanki bir şeyleri aranızda düzeltme niyetinde gibi gözüküyor. Ve aslında sizin de duygusal anlamda önem verdiğiniz, değer verdiğiniz ya bir bağ ya bir ilişki ya da bir kişi gibi gözüküyor bu. Bu kişi şu an için sessiz. Bu kişi hem bir yandan sizi yakından tanımaya çalışıyor, hem bir yandan böyle bir e, ne yapmalı, ne etmeli diye içsel bilgeliğiyle sessizlikte, de, ay ne dedim, sessizlikte kalarak kendine göre doğru yolu bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Sizde böyle bir kayıp duygusu uyandırmış olabilir bu kişi. Zamanında kaybettiğinizi düşündüğünüz biri gibi gözüküyor. Ama sanki bu konuyla ilgili bu kişi ama içten içe güçlü olsanız bile içten içe sanki bir yandan bekliyor gibisiniz ve bu bekleme süreci birazcık daha devam edebilir gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Yani aslında bu kişiyi tam olarak kaybetmediniz, bu kişi her kimse ya da bu kişi sizi düşünmüyor değil. Bakın arkadaş olur, partner, partner adayı olabilir, orası değişebilir, küs olduğunuz anneniz olur vesaire. E, ne kadar evet güçlü durmaya çalışsanız da dediğim gibi gayet başarmışsınız ama ara ara aklınıza gelen bir ilişki, bir durum olabilir bu. Ee, ama hala sanki böyle ne kadar dediğim gibi güçlü de olsanız ya da kendinizi toparlasanız da ya da kendinize yetseniz de zaman zaman böyle bir üzüldüğünüz bir enerji olabilir gibi. Bu kişinin gelmesiyle ilgili ya da bu kişiyle aranızdaki durumun düzelmesiyle ilgili açıkçası bir süre daha beklemeniz gereken bir süreç gerçekleşebilir gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Ee, gelme niyeti var ama henüz değil gibi.
Şimdi bir takım ya kavgalar, ya rekabetler, ya düşüncelerinizi kabul ettirmeye çalışmakla ilgili durumlar ya da çekişmeli ortamların olduğu enerjiler gibi gözüküyor. Hararetli ortamlar bunlar arkadaşlar. Yine iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili olabilir gibi. Burada biraz ne kadar dengeyi sağlamaya çalışsanız ya da akıllıca kararlar vermeye çalışsanız da sanki böyle biraz sizi yıpratan bir enerji gibi gözüküyor. Sizi biraz yoran bir enerji gibi gözüküyor. Bu durumla ilgili başarıya ulaşacaksınız. Tabii sağa doğru kaydırmazsam iyi olacaktı. Bu durumla ilgili başarıya ulaşacaksınız sevgili boğa burçları. Bu durumla ilgili hayal kırıklıkları, ya yenemediğiniz rakipleriniz mi var? Kendinizi bütün hissedeceksiniz. Başarıya ulaşacaksınız. Anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız biri ya da birileriyle ilgili konular mı var? Bunlara bir şekilde atıyorum sizin fikrinizin benimseneceği, kabul ettirebileceğiniz bir pozisyona ulaşacaksınız. Ya da rakiplerinizi yenebileceğiniz bir sürece doğru evet ilerleyeceksiniz. Fakat yine bu durum yine bakın kolay bir süreç gibi gözükmüyor. Bu gerginlik ya da bu rekabet ortamı evet sizi biraz böyle bir geriyor olabilir. Başarınız var bu konuyla ilgili, çözüme kavuşma durumunuz, tanınma durumunuz var arkadaşlar. Bütünlüğü elde etme durumunuz var. Ee, bu konuyla ilgili ama dediğim gibi biraz rekabet, biraz tartışmalı ve hararetli ortamların bir tık daha sanki devam edeceği bir süreç olacak gibi gözüküyor. Şimdi kehanet destelerinden kartlar seçelim. Boğa burcu. Evet, şimdi önümüzdeki günler dışsal faktörlere karşı bakın çok dirençli olacağım. Bu aşkta da olabilir, kiminiz için kariyerle ilgili de olabilir. Senden böyle bir direncini test eden, test ed-, e, bir durumlarla karşılaşabilirsin. Üzerinde baskıyı hissedeceğin bir durum olabilir ama sen bu durumla ilgili çok güzel üstesinden geleceksin. Gayet dayanıklı bir duruşun var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama tabii ki gönül ister ki hiç baskı olmasın, gönül ister ki hiç stres olmasın. Evet, böyle bir ortam ya da bu tarz durumlar evet var gibi gözüküyor. Ama bir şekilde bunlardan korunacak, bir şekilde bunlara karşı güzel bir direnç sergileyecek, koruma perdesini üstüne örtecek gibisin sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim ikinci kartımıza.
Evet, bakın geçmişin izlerini hem de geçmişin yalan yanlış seni oyalayan enerjilerini bırakacağın ve geleceğin e, olasılıklarını, güzel olasılıklarına ve gerçeklik vaat eden, gelecek vaat eden olasılıklarına kendini e, açacak gibisin yani. Tamam, bu durum olmadı. Zaten bir şey olacağı da yoktu ama ben neden bekledim bilmiyorum ki deyip, anlatabiliyor muyum? Daha iyi olasılıklara dair, seninle daha uyumlu, daha ritimli bir olasılıklar dünyasına dair adım atacaksın ve geçmişteki bir takım yalan, yanlış, seni oyalayan, anlatabiliyor muyum? Gerçekleşmeyen, takılı kaldığın durumlardan kendini sıyıracağın ve gelecekteki olasılıklara daha açık bir şekilde bakacağın ve kucaklayacağın bir süreç olacak sevgili boğa burçları ve güzel olasılıklar seni bekliyor gibi. Seninle daha uyumlu olasılıklar. Evet, biraz böyle bir yalnızlık arayışı içerisinde olabilirsin. Henüz tatile çıkmamış arkadaşlarımız varsa böyle bir tatile çıkabilirler. Hafta sonu arkadaşlarla buluşmamayı tercih edip biraz köşende kalmayı tercih edebilirsin. Daha böyle kendi iç sesine kulak vereceğin, anlatabiliyor muyum? Kendi içinde cevaplar arayacağın, kendi ruhunu dinleyeceğin, kendinle baş başa kalmak isteyeceğin ama böyle sessiz sakin, tamam ya kimseyle görüşmeyeyim bugün diyeceğin yine günler olacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki günler biraz kendini sanki yalıtacak gibi gözüküyorsun çevrenden. Evet, bakın çok önemli bir kırılma anı yaşanıyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Sanki e, bazı şeyler çok fazlasıyla böyle bir şeyler düşünün. Dönemeçler. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Çok hızlı bir şeyin içerisinde kendini bulabilirsin. Ee, birçok belki de inişler, çıkışlar belki olacak ama sanki bu, buradan gayretli bir şekilde bu inişler, çıkışlar, köşeler, döne, dönemeçler, bunlara uyum sağlayacağın bir dönem olacak gibi. Yani bunlar arasında iyi yol alacaksın. Bunlar arasında bu dönemeçleri hani şey gibi düşünün. E, gerekirse çok hızlı gitmeyeceksin, dönemeçten yavaş geçmeyi bekleyeceksin. Ama bir şekilde nedir? Oradan sağ kurtulacaksın gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz inişler, çıkışlar, dönemeçler, altlar, üstler ne varsa hepimizin hayatında olur. Koşuşturmacalar, bunların e, bunlarla ilgili güzel yöneteceğin bir süreç olacak. Yani başarıyla, tabiri caizse bunu bir e, bilgisayar oyunu gibi düşünün, bir atari oyunu gibi düşünün. E, başarıyla görevi tamamlayacağın bir dönem olacak gibi. Hemen bir de meleklerden bir kart seçelim. Ama evet, inişler, çıkışlar, dönemeçler var tabii ki. Orada da açık olmak gerek arkadaşlar. Boğa burcu.
Bakın hayallerini gerçekleştireceğin bir süreç olacak gibi gözüküyor. Neyi hayal ediyorsan, ulaşmak istediğin hedef neyse bunları çok güzel bir şekilde gerçekleştirebildiğin, bunların çok güzel bir şekilde form aldığına şahit olduğun bir dönem olacak önümüzdeki günler sevgili boğa burçları. Hayallerine dokunuyorsun. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.